Yeni doğan dönemi bebeğin doğumdan sonraki ilk yirmi sekiz gününü içerir. Yeni doğan dönemi aslında bebeğin dış ortama uyum sağlama sürecidir. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde sıklıkla prematüre bebekler, yani zamanından erken doğan bebekler takip edilmektedir. Şeker hastası olan annelerin bebekleri takip edilir. Yine iri bebekler, doğum ağırlığı yüksek olan bebekler ya da doğum ağırlığı çok düşük olan bebekler takip edilir. Doğum sırasında oksijensiz kalmış bebekler ki bu bebeklerde beyin hasarı, organ hasarları olabilir. Bu bebekleri yatırıp takip ediyoruz, tedavilerini yapıyoruz. Ee, yine ıslak akciğer dediğimiz yeni doğanda solunum sıkıntısıyla seyreden, sıklıkla sezaryen sonrası doğumda akciğerdeki sıvıların tam olarak boşaltılamamasına bağlı gelişen bir tablo, solunum sıkıntılı bebekler takip edilir. Sarılıklı bebekler çok sık ünitemize yatan bebeklerdir. Yine sepsis dediğimiz kanda enfeksiyon olması bazı bebeklerde görülebilir. Bunları takip edebiliyoruz. Dehidratasyon dediğimiz yetersiz anne sütü ya da yetersiz beslenmeye bağlı servise yatırdığımız bebeklerimiz olabiliyor. Veya konvülsiyon havale geçiren bebekleri yoğun bakım ünitelerimize yatırıyoruz. Metabolik hastalıklara bağlı da bazı bebekleri yatırıp takip ve tedavilerini yapıyoruz. Ünitemizde solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalar çok sıklıkla yatmaktadır. Dolayısıyla bu çocukları gerek entübe ederek gerekse nazal olarak ventilatör tedavileriyle solunum desteğini sağlıyoruz. Doğum sırasında veya öncesinde oksijensiz kalmış bebekleri yatırabiliyoruz. Asfiksi dediğimiz bebekler, asfiksi tanılı bebekler, bu bebeklere hipotermi uygulaması gerekiyor. Çünkü hipotermi tedavisiyle bu bebekteki nörolojik sekelleri, hasarları azaltabiliyoruz. Ee, organlardaki hasarları azaltabiliyoruz. Sarılıklı bebekleri çok sık yatırıyoruz. Sarılıklı olan bebeklerde e, kandaki sarılık düzeyini, bilirubin düzeyini azaltmak için fototerapi uygulamak gerekiyor. Fototerapi aletlerimiz var. Ee, sarılık düzeyleri azalmazsa, çok yüksek değerlere çıkarsa kan değişimi yapabiliyoruz. Bunun dışında bazı metabolik hastalıklarda veya böbrek yetmezlikli bebeklerde periton diyalizi veya hemodiyaliz, tabii bunları nefroloji, çocuk nefroloji uzmanları, çocuk cerrahları ve radyoloji uzmanlarımızın yardımlarıyla kateterleri takılarak bu tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Hipotermi tedavisi uyguladığımız hastalarda monitorizasyon yapıyoruz. Beyin fonksiyonlarını gösteren amplitüd E E G dediğimiz aletlerimiz var. Çocuk kardiyologları bebeklerimize yerinde ekokardiyografi tetkiki yapıyor. Yine radyoloji uzmanlarımız yerinde ultrason yapıyor bebeklerimize. Pulmoner hipertansiyon dediğimiz ileri derecede solunum sıkıntısı olan bebeklerimiz yatabiliyor. Bu bebeklere inhale nitrik oksit tedavisi uygulayabiliyoruz. Ee, yine e, genetik hastalıklarla doğan bebeklerimiz olabiliyor. Bunları da çocuk genetik uzmanlarımız ve testlerin sayesinde genetik analizler yapılabiliyor. Ee, yüksek riskli bebeklerin ailelerine taburculuk sonrası evde bakım için nasıl bakacaklarına dair eğitim veriyoruz ve taburculuk sonrası yüksek riskli izlem polikliniğimizde bu bebeklerin izlemleri yapılıyor. Çok küçük prematüre bebeklerimiz yatıyor ve bu çok küçük prematüre bebeklerimizde retinal hasarlanmalar oluşabiliyor. Prematüre retinopatisi dediğimiz. Göz uzmanlarımız tarafından bu bebeklere gerekli hallerde hem muayeneleri yapılıyor hem de lazer tedavisi uygulanabiliyor.